Patron. Hadi kahvaltıya. Can. Niye gelmedi bu ya? Can. Ee, burada da yok. Hoca yok. Ders düştü. Yaşasın. Hoca yok. Ders düştü. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Temizlik bitti mi bakalım?
Ya ne temizleyeceksin ya bu elle? Hem sen neredeydin?
İşlerim vardı. Bir şey alıp çıkacağım tekrar.
Çıldıracağım.
Çıkıyorum ben.
İyi. Resepsiyona anahtarını bırak da oda servisi temizliğini de yapsın. Ne? Bana değil herhalde. Ayşegül'e. İnsanların kalplerine dokunacak şeyler yazman dileğiyle.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman.
İnanmıyorum.
Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam.
Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın, sonra işte onunlasın.
Kış yazı.
Aşk mı bunun adı, beni benden aldı.
Yazamıyorum diye.
Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan. Vazgeçme benden, saklanırsan gözlerimden. Kim kime deli, yangın yeri, halleri. Bir dargın bir barışık, bu hikaye nasıl biter?
Pılını pırtını topla. Gidiyorsun.
Kalbim darma duman, aklım.